Evlenir, ne var? Sıkıldı, boşanır. İbrahim Tatlıses olsam ben de geliyor kızlar. Ne yapsın adam? Vallahi İbrahim Tatlıses'e buradan İbrahim Bey vallahi devam edin. Helal olsun. Hep size size yükleniyorlar isimsiniz diye. Sanki zorla geliyor kadınlar peşi. Onlar geliyor zorla.
Koşa koşa geliyorlar.
Siz mi zorla alıyorsunuz? İbrahim Tatlıses'le birlikte olmak bir kadın için çok büyük bir P R. Yıllardır da bunu gördük yani. O yüzden ne yapsın adam? Ha. Yani İbrahim Tatlıses'e burada hiç kimse bir şey söyleyemez. Kimseyi yanında zorla tutmuyor.
Ne söyleyeceksin? Adam ölümden dönmüş gelmiş, binlerce şey yaşamış.
He.
E, bakıyordur karşısında güzel bir kız, içi açılıyordur, so iki laf ediyordur, sohbet ediyordur. İbrahim Bey'e yakışıyor her şey yani.
Ya kızı sorgulayın bence.
Bakın yakışıyor dedi.
Niye İbrahim Tatlıses?
Bakın çok enteresan.
İbrahim
Bayağı enteresan.
Şimdi İbrahim Tatlıses'in bir şeyi var.
Tatlıses'i
Yani bir e, alanı var ve oraya girmiyor kimse. Yani bir korun, korunmacı bir tarafı var kadınlar tarafından.
Evet.
Siz bir şey diyordunuz bu arada.
Yo yani İbrahim Bey hep magazinel olmuştur aşklarıyla. İşte yıllarca Derya Tuna, yıllarca Asena,
Evet.
yani.
ondan önce Perihan Savaş, e, işte Ayşegül. Düşünsenize e, ölüm döşeğindeydi, Allah sağlık verdi.
Evet.
Nikah yaptı.
Evet.
Hiç
Evet.
Ve, ve bebekleri oldu.
beklenmeyen bir anlamda. Hani ters röveşata. O yüzden İbrahim Bey normal e, olgularla çok yorumlayamayız yani. İbrahim Bey münhasır bir
Nevi şahsına münhasır.
Bak tekrar ediyorum.
adamdır.
Kimse kusura bakmasın. Hep adamların kadınlara karşı, İbrahim Tatlıses'in de kadınlara karşı muamelesini yıllarca bu magazinde yaptı, haberler yaptı, kadınlar çıktı konuştu. Ne durdunuz adamın yanında? Yapışıyorsunuz, bırakmıyorsunuz.
Aynen.
Bırak, bırakın. Bırakın, paranız, malınız, mülkünüz, şöhretiniz de var. Hadi garibanı, garibanı desek şey, sizin bu şöhretiniz var, malınız var, mülkünüz var. Adamı bırakmıyorsunuz da hem de eleştiriyorsunuz, çıkıp şikayet ediyorsunuz.
Ya ben şahit oldum. Bana kendi söyledi. Biz çok e, Osman abiden dolayı böyle hani erkek kadın vaziyetiyle çok sohbet etmişliğimiz vardır İbrahim Bey'le. Ya Nursel inanmazsın, gel seni kulise götüreyim gör bak dedi yani.
Ya, ya onlar geç. Bak hayranlık ayrı bir şey.
Anladın mı?
Hayranları geçiyorum.
Hayran değil sadece.
Bu camianın içinde İbrahim Tatlıses'le birlikte olmuş, çocuk yapmış, evlenmiş kadınları söylüyorum ben. Genci, yaşlısı şikayet ediyorlar.
Anladım onların söylediğini.
Ben ne yaşadığımı bilirim. Yaşamasaydım bacım. Çocuk yapana kadar yaşıyorsunuz.
Evet ya <laughs> yaşamasaydın.
Ondan sonra adam, e bu adam Urfalı, Urfalı. Bu adam tamam mı? Dediği gibi Oxford vardı da gitti de okumadı mı ya da gitti Oxford'a okudu böyle mi geldi?
Vallahi.
Bu adam klasik adam, Urfalı bir adam yani ya. Adamın kriterleri var. Sen bu adamın kriterli, her adamın bir kriteri var bu arada. Yani eşini, dişisini sahiplenen bir karakter İbrahim Tatlıses.
Şimdi mesela en gizli saklı yaşayan şey oldu.
Ona göre de muamele yapıyor.
Ayşegül Hanım oldu. Yani hiçbir şeye bulaşmadan sadece çocuğuyla hiçbir...
Evet. Aslında onun da daha öncesini Doktor Bey çok çok iyi bilir. Aslında hiç o kadar gizli değildi. O Asena dönemlerine denk geliyor değil mi? Ayşegül Yıldız Asena arasındaki rekabeti bizim sektörde bilenler bilir.
E tabii şimdi
Zaman zaman da basına yansımıştır.
Ha, ama evli değildi Asena ile yani.
Bak şunu söyleyeyim, adam çapkın mı?
Evet.
Aha Türkiye biliyor İbrahim Tatlıses çapkın. Abi çapkın bir adamı, adam çapkınsa Diğer yeni gelen kadın, aha ben düzeltirim. Hayır, adam çapkınsa düzeltemezsin.
Aynen.
Sen zaten var ya, bir sonrakinden şikayet eden bir öncekinde neler olduğunu unutuyor. E, bu adam böyleyse bulaşmayın.
Peki.
Adama bulaşıyor.
Şimdi.